Eyüpspor Kulübü Başkanı Murat Özkaya, Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, tarafından Riva'da gerçekleştirilen spor güvenliği çalıştayına katıldı. Özkaya, Eyüp halkına ve İstanbul ekibinin taraftarlarına müjdeli haberi, Spor Bakanımız, Cumhurbaşkanımızın izniyle stadımızın başlangıcını verdi. Yeni stadımız Eyüp'te, aynı yerde olacak sözleriyle duyurdu. Murat Özkaya, Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, Riva Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde gerçekleşen spor güvenliği çalıştayına verilen aranın ardından basın mensuplarının sorularını cevapladı. Eyüpspor Başkanı, Eflatun Sarılı Kulübün Eyüp'te aynı yerde inşa edilen yeni stadını beklediğini söyledi. Maçların olmadığı günler halka hizmet verecek, dokuz bin kapasiteli stat hakkında bilgi veren Özkaya, Sayın Bakanımız sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımızın izniyle stadımızın başlangıcını verdi. Yeni stadımız Eyüp'te aynı yerde olacak. dokuz bin kapasiteli, çok amaçlı bir stat olacak. Hafta içi maçların olmadığı dönemde halka hizmet edecek, halkımız orada sinema, tiyatro ve spor salonlarından faydalanacak. Bunların hepsi ücretsiz olacak. İnternet üzerinden kombine vermiş olduğumuz halkımız istediği zaman akşam gelip, vizyonda hangi film varsa gelip rezervasyonunu yapıp ücretsiz olarak seyredebilecek dedi. Cumhurbaşkanı ve Spor Bakanı öncülük etti. İstanbul Kulübü'nün başkanı, biz Eyüp halkına hizmet etmeye ve Eyüpspor'da taraftar bütünlüğünü sağlamaya yönelik tüm çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bize bu öncülüğü gösteren Sayın Spor Bakanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımızın sayesinde bu stadı bitirdikten sonra bu hizmete başlamış olacağız şeklinde konuştu. Süper Lig'de mücadele eden Eyüpspor, maçlarını yaklaşık on beş bin kapasiteli Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda, Kasımpaşa Stadyumu, oynuyor.